Ünlü çift barıştı. Sevdademirel ve Doruk Doğrusöz yeniden bir araya geldi. Ocak ayında aşk yaşamaya başlayan ve birbirlerine iltifat yağdıran Sevdademirel ve Doruk Doğrusöz evleneceklerini açıklamıştı. Düğün alışverişine başlayan çift Mart ayında olaylı bir şekilde ayrılmış, ayrılmıştı. Porsa'da yer alan habere göre Sevdademirel ve Doruk Doğrusöz yeniden barıştı. Aşklarına kaldıkları yerden devam etme kararı aldılar. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.